Çıkın dışarıya, defolun evimden, defolun.
Arda oğlum biraz abartmıyor musun?
Abarttığım falan yok anneciğim. Bu ikisi artık çok oldu. Ali ve Efekan'ın yaptıkları yeter artık.
Ne yani babacım, bizi evden mi kovuyorsun?
Yaramazlık yaptık diye bizi evden mi kovuyorsun?
Bu yaptıklarınız bir değil iki değil. Siz artık çok şımardınız, çok şımardınız. Alın şu eşyalarınızı, gidin buradan.
Aa yüzüm.
Arda, Arda oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? Babacım sen karışma. Çocuklarımla benim aramda. Siz sakın karışmayın.
Vay be babacım, bizi evden kovuyorsun ha? Bizi evden kovuyorsun.
Arda, Arda oğlum onlar daha çocuk oğlum. Yapma oğlum yapma.
Anneciğim, babacığım akıllanmaları için bunu yapmamız şarttı, şarttı. Üzülmeyin şunlara, üzülmeyin.
Oğlum sokakta ne yapacaklar? Nerede kalacaklar?
Onlar başlarının çaresine bakar.
Efekan kardeşim, şimdi biz nerede kalacağız kardeşim? Nereye gideceğiz? Evimiz yok, barkımız yok. Nereye gideceğiz kardeşim? Nereye?
Bilmiyorum ben de Ali abi, bilmiyorum. Gidelim de elbet kalacak bir yer buluruz.
Aşkım gel gel, şuradaki çöpleri de alalım gel.
Süleyman çok yoruldum ya. Sabahtan beri çok yoruldum.
Yapacak bir şey yok aşkım. Biz çöpçü ailesiyiz. Gel gel at şunları, at hadi at.
<laughs> Ali abi <laughs> nereye gideceğiz Ali abi biz? Nereye gideceğiz?
<laughs> Bilmiyorum kardeşim, bilmiyorum.
Ve çocuklar niye ağlıyorsunuz? Ne oldu çocuklar?
Aa, niye ağlıyorsunuz çocuklar? Ne oldu?
<laughs> Çünkü kalacak bir yerimiz yok. Sokakta kaldık.
Birazdan akşam olur ama biz nereye gideceğimizi bilmiyoruz.
Kıyamam ya. Ne kadar tatlı çocuklar. Ağlama. Sil gözyaşlarını, ağlama.
Sil gözyaşlarını, ağlama oğlum ağlama, sil. Ver çantanı da ver. Atlayın arkaya atlayın. Yürüyün, bizde kalacaksınız bu gece, yürüyün.
Ha, ne? Nasıl yani? Sizde mi kalacağız? İyi de bizi daha tanımıyorsunuz ki.
Boş verin şimdi. Karnınızı açma. Atlayın arkaya, eve gidip güzel bir yemek yeriz şimdi hep beraber.
Yazık çocuklara ya. Nasıl da ağlıyorlardı. Gidelim eve gidelim.
Ali abi nereye gidiyoruz biz? Çöpçü ailesi şimdi bizi evlat mı edindi yani?
Vallahi Efekan kardeşim galiba öyle bir şey oldu. Ben de anlamadım. Gidiyoruz bakalım.
Aşkım ne güzel bizimle kalırlar. Bizim işlerimize yardım eder bu çocuklar. Ne güzel işte.
Çöpçü ailesi Efekan ve Alperen'i evlat edinmişti. Arda, Efekan ve Alperen'i evden kovunca çocuklar sokakta kalmıştı. Sonra da çöpçü ailesi çocukları ağlarken görünce onlara çok üzüldü ve evlat edindi. Bakalım çocukların başına neler gelecek hep beraber göreceğiz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Ali abi biz nereye gidiyoruz ya? Şehrin sonuna geldik. Nereye gidiyoruz biz?
Heh, çocuklar işte evimize de geldik.
Eve geldik galiba oğlum. Çöpçü ailesinin evi burası. Gel bakalım.
Çocuklar evimize geldik. Gelin hadi içeriye gelin. Karnınız aç değil mi?
Vallahi ne yalan söyleyeyim. Benim karnım çok aç, çok aç. Sabahtan beri hiçbir şey yemedim.
Merak etmeyin, dolapta çok güzel yemek vardı. Şimdi oturup hep beraber yeriz.
Ha, zahmet etmeseydiniz. E, çok teşekkür ederiz.
He, olur mu öyle şey çocuklar? Artık siz de bizim yavrumuzsunuz. Heh, işte burada mis gibi, biraz soğuk ama e, doğalgaz Çalışmıyor, o yüzden yapacak bir şey yok, soğuk yiyeceğiz.
Faturayı ödeyemedim çocuklar, biliyorsunuz mu? O yüzden doğalgaz. Hadi oturun oturun, boş verin şimdi, hadi yiyin. Soğuk da güzel, bu soğuk da güzel. Yiyin bakalım.
Ee, teyze gerçekten güzelmiş. Elinize sağlık. Ali abi yesene sen de.
Ee, yiyorum kardeşim işte. Yiyorum yiyorum. Elinize sağlık. Güzelmiş gerçekten.
Hadi yiyin bakayım, yiyin. Afiyet olsun çocuklar, afiyet olsun.
Bakın çocuklar, bundan sonra sizin aileniz biziz, anlaşıldı mı? Beni babanız, Ayşe teyzenizi de anneniz olarak bilin, tamam mı çocuklar?
Dur canım arkadaşım. Abone olup like atarak desteğini göster. Arkadaşlar abone olanlara sözüm yok. Sizi gerçekten çok seviyorum. Destekleriniz için teşekkür ederim. Ama aramızda abone olmayan çok fazla kişi var. Lütfen siz de ailemize katılın. Abone olarak ve like atarak desteklerinizi gösterin. Eğer ki yaptıysanız videomuza en heyecanlı kısımla devam ediyoruz.
Bu kötü günümüzde bizim yanımızda oldunuz. Çok teşekkür ederiz.
Çocuklar yataklarınızı açtım, gece oldu, hadi uyuyalım.
Gelin çocuklar, işte yataklarınız burada. Geçin bakalım, geçin hadi.
Gelin çocuklar gelin, çekinmeyin gelin. İkinize de yatak açtım. Biriniz burada, biriniz burada yatarsınız, tamam mı? Geçin bakalım.
Çok teşekkür ederiz Ayşe teyze. Yatakta bayağı rahat gözüküyor. Oh şöyle yatalım.
Hadi iyi geceler, tatlı rüyalar, biz de yatıyoruz.
Vay be Ali abi. Dün nerede kalıyorduk? Bugün nerede kalıyoruz?
Düşünme kardeşim düşünme, boş ver. Uyu hadi kardeşim uyu.
Ali ile Efekan keşke gerçekten bizim çocuklarımız olsalardı.
Sür Hüseyin sür, her yere bakalım. Çok pişmanım. Ali ile Efekan'ı bulmamız lazım. Nereye gitti bu çocuklar? Nereye?
Efendim bütün otellere baktık. Tüm gece boyunca arayacak mıyız onları?
Arayacağız tabii lan, arayacağız. Sür hadi sür.
Madem arayacaksın evden kovmasaydın o zaman.
Ha? Ne dedin sen?
Bir şey demedim efendim, arayalım tabii dedim. Ayşe kalk kalk, sabah oldu, çocukları uyandıralım. Çocuklar kalkın bakalım. Ali, Efekan kalkın oğlum kalk. Ali hadi kalkın, sabah oldu, işe gideceğiz, hadi kalkın bakalım. Efekan kalk oğlum, sen de kalk.
Hı? İyi de Hüseyin amca saat daha sabah beş. Sabah beşte mi kalkıyoruz?
Ee çocuklar, çöpçü ailesi erken uyanır. Çöpleri toplayacağız. Ayşe çocukların kıyafetlerini getir.
İşte kıyafetleriniz burada, alın bakalım, alın, giyin şunları üstünüze.
Hadi bakalım, daha çok işimiz var. Yürüyün çocuklar, yürüyün, gelin bakalım, işe başlıyoruz.
Of of Ali abi biz nereye gidiyoruz ya? Benim daha çok uykum var. Çok uykum var. Of of.
Çocuklar da bize alıştılar bak, hemen arkaya atladılar hemen. Hadi Hasan gidelim.
İşte başlıyoruz çocuklarımızla yeni bir gün.
Of of bir kahvaltı yapsaydık bari. Nereye gidiyoruz biz ya?
Evet, ilk çöpümüze geldik. Bakalım çocuklar işi becerebilecek mi? Baba sabah sabah bizim sokakta ne işimiz var? Daha çöpçüler yeni piyasaya çıkmış.
Ali abi gel gel tut şu çöpü, tut tut.
E, Keko oğlum bunlar Efekan'la Ali değil mi?
Efekan getir kardeşim, getir getir. Makine şimdi alacak ha. İşte aldı.
Kanka Efekan'la Alperen'e bak. <laughs> Çöpçü olmuşlar. Alperen değil, Alperen değil. Ali o Ali abisi.
Hı, Ali abi bunlar bize gülüyorlar ya. Bize gülüyor bunlar. Allah Allah şunlara bak, ne gülüyorsunuz lan? Ne gülüyorsunuz? Şunlara bak ya. Yürü Ali abi yürü, gidelim şuradan, gidelim yürü.
Ulan Efekan, ulan Ali, babalarınız milyoner, siz çöpçülük mü yapıyorsunuz lan?
Efekan, Ali şuradaki çöpü de alın çocuklarımız.
Tamam alalım Ayşe teyze, tamam tamam gel kardeşim gel.
<laughs> Efekan, Ali kanka ne yapıyorsunuz oğlum burada, ne yapıyorsunuz?
Ali, Efekan arkadaşlar ne yapıyorsunuz burada?
Kanka boş verin ya, boş verin, sonra konuşuruz. Zaten çok yorgunum, sabahtan beri çöp topluyoruz ya, Allah Allah. Gel kardeşim gel, koy şuraya gel.
Ali kanka ne oldu ya? Arda amca battı mı? O yüzden mi çöpçülük yapıyorsunuz ya, ne oldu? <laughs> Şunlara bak ya, bir de konuşmuyorlar.
Ha, aşkım çöp kamyonun arkasına bak çabuk. Ali değil mi o ya? Bizim sınıfta değil miydi bu çocuk? Ali, Ali bak buraya bak.
Ha Mehmet?
<laughs> Ali seni böyle göreceğim hiç aklıma gelmezdi. <laughs>
Ne var arkadaşım, kötü bir şey mi yapıyorum? Çalışıyorum işte. Şuna bak ya, şuna bak, yürü git lan işine, yürü git.
Bizim evin oradaki çöpleri de toplayın Ali. <laughs>
Canım çok sıkılıyor bugün okullar olmadığı için, canım çok sıkılıyor. Keşke Efekan burada olsa onu dövsem, Ali burada olsa onu da dövsem. İşte çocuklar yeni çöpümüze geldik, atlayın bakalım.
Efekan kardeşim hızlı ol, Baldi bizi görmesin, çabuk çabuk al şunu, al al.
Evet abici evet evet vallahi ben Baldi ile uğraşamam. Gel şunu koyalım hızlıca.
Canım çok sıkılıyor, ne yapacağım ben, ne yapacağım? Wow, kimleri görüyorum? Ali, Efekan.
Baldi.
Size kaç defa dedim okumazsanız böyle çöpçü olursunuz diye.
Baldi bak işine bak, zaten sinirliyim.
Bana ne ulan, bana mı sinirlisin? Okusaydın da doktor olsaydın, çöpçü olmasaydın.
Ah, ah, ulan senin ben şimdi, gel lan buraya, gel gel, seni hak ettiğin yere yollayayım da sen gör, yürü lan içeriye yürü.
Wow, hayır ben çöp değilim, ben çöp değilim.
Tüm çöpleri attık, devam et Süleyman amca, devam et.
Hala Ali ve Efekan'ı bulamadık. Dur şurada dur.
Oh be Ali abi bugün de bitti.
Çocuklar bugün çok çalıştı.
Markete uğrayalım da onlara güzel bir he?
Hı? Ne oluyor lan? Ulan kaç milyonluk lan bu araba, sen nasıl çarparsın? Bu kamyonunu parçalarım lan, parçalarım. Önüne bakmıyor musun lan? Önüne bakmıyor musun sen?
Efendim özür dilerim, kusura bakmayın, görmedim, özür dilerim.
Hı? Ali abi kaza oldu. Gel şunlara bir bakalım.
Ne demek özür dilerim lan? Ne demek özür dilerim? Seni var ya çok kötü yaparım. Bu arabanın parası ödeyeceksin.
Hı, baba dur, yapma dur.
Ali siz arkaya gidin. Efendim Ali ile Efekan'ı bulduk.
Ali?
Oğlum, bu haliniz ne?
Süleyman amca iyi misin?
Ne? Oğlum mu?
Evet oğlum, onlar benim çocuklarım.
Süleyman amca gidelim buradan. Daha fazla durmak istemiyorum.
Efekan, Ali. Çocuklar durun gitmeyin. Durun çocuklar. Özür dilerim. Özür dilerim çocuklar. Durun gitmeyin.
Arda Bey, ne yapıyoruz efendim? Peşlerine takılalım mı? İsterseniz o çöpçünün kafasını kırayım.
Sus Hüseyin, sus.
Arda, Efekan ve Ali'yi o halde görünce çok üzülmüştü. Çocukları evden kovduğuna çok pişman olmuştu ve çöp kamyonunu takip ettirdi.
Efendim, ev işte burası. Çöp kamyonundan tanıdım.
Aç kapıyı Hüseyin, aç kapıyı.
Buyurun efendim, içeriye girip dağıtacak mıyız?
Saçmalama Hüseyin, saçmalama. Bagajda aldıklarımızı getir çabuk hadi.
Emredersiniz efendim, hemen getiriyorum poşetleri. Şunları götürelim, ulan adamlara bir de hediye vereceğiz lan.
Umarım Ali ve Efekan beni affederler.
Kapıda biri var, kim geldi ya bu saatte he? Arda Bey?
Merhaba, içeride biraz konuşabilir miyiz? Oğlum, poşetleri getir çabuk, poşetleri getir.
Ee, tabi tabi, ee, buyurun Arda Bey, buyurun, kusura bakmayın. Ev biraz e, küçük ama kusura bakmayın, buyurun.
Hüseyin, sen arabayı alıp şirkete git. Ben çocuklarla beraber geleceğim. Çocuklar, merhaba çocuklar.
Ne oldu baba? Ne istiyorsun? Biz hiçbir yere gelmiyoruz. Biz burada mutluyuz.
Çocuklar, her şey için özür dilerim. Sizi evden kovmamam gerekiyordu. Çok pişmanım. Özür dilerim. Gelin çocuklar, gelin sarılayım size lütfen.
Gidin çocuklar, sarılın babanıza. Bakın ne kadar üzgün, ne kadar üzgün.
Babacığım, seni çok özledik babacığım. Çok özledik.
Süleyman Bey, her şey için çok teşekkür ederiz. Bu hediyeler sizin. Çocuklarıma çok iyi bakmışsınız. Çok teşekkür ederiz.
Arda, Efekan ve Ali ile barışmıştı. Çocuklar da ailesini çok özlemişlerdi ve hep beraber eve döneceklerdi.
Babacım seni çok özledik babacım. Çok özledik seni babacım. Çok özledik.
Vay be, gidiyorlar. Efekan, Ali, yarın işe geleceğiniz değil mi?
Vallahi Süleyman amca ben uzun bir süre çalışmayı düşünmüyorum. Kendinize iyi bakın.